Ben Engel Maç. CastielCraft'tayız. Bir önceki çekilişimiz bitti. Ee, bu çekilişi de yani bildiğiniz gibi haftada bir kere yapacaktık. İşte böyle kırk dokuz elli civarlarında geziyoruz. yetmiş tane slot var serverda. Ee, çekilişi yapacağım dedim. Her hafta yapacağım dedim. İlk haftaya özel yirmi üç tane falan da kattık araya. İkişer tane yaptım. İki tane Iron Golem, iki tane İnek Spawner verdim. Biliyorsunuz videodan. Bu sefer de çekiliş yapacağız. Ee, bu çekilişte bu ve bundan sonrakilerde birer tane olacak bunlardan. O anki şeyime göre bir tane inek ve bir tane golem spawner kesin. O anki duruma göre işte hani tavuklu, domuzlu falan filan onlardan katabilirim. Bu arada bana halen ulaşmayan iki tane arkadaş var. Fuber H J, bildiğiniz Fuber H J ve e, dur H D M I aldı bir dakika. Sadece Fuber H J. H D M I az önce bulmuştum. Tamam, ben unutmuşum onu. Bu iki arkadaş bana halen ulaşmadılar. Ya o, o arkadaş Fuber H J bana hala ulaşmadı ve Iron Golem spawnlarını hala veremedim onun. Bana ulaşmasını istiyorum ondan. Neyse, bunu söyledikten sonra arkadaşlar videonun açıklama kısmında bulunan, e, Castiel Gaming'e ve benim kanalıma abone olmanız ve bu videonun altındaki yorum kısmına videoyu beğendikten sonra, videoyu artık beğenirsiniz canım, o kadar da, yani yaparsınız artık o kadarını. Videoyu beğendikten sonra, e, yorum kısmına oyun için nicklerinizi veya işte katılmak istiyorum deyip oyun için nicklerinizi falan yazmanız yeterli bu çekilişe katılmak için. Çekilişin sonucu ne zaman açıklanacak? Bunu sorarsanız eğer, şuradan bir şeye bakacağım. Ee, çok büyük ihtimalle ayın sekizinde, pazar günü ayın sekizinde açıklanmış olacak. Pazar günü ayın sekizinde video gelmiş olur sabah. Siz de sekizinde oyunda, oyundayken alırsınız. Ee, pazar günü okulunuz, şuyunuz, buyunuz, işiniz falan yoksa oyuna girdiğiniz zaman bana ulaşır alırsınız. Yani diyeceğim o kadar. Ee, dediğim gibi hani çekilişe katılmak çok basit. Size güvenerek herhangi bir yoklama şu bu o tür şeyler yapmıyorum. Tek isteğim benim kanalıma, Castiel Gaming kanalına ve, e, abone olmanız ve hani videoyu beğenip altına yorum yapmanız, nicklerinizi ve oyun için nicklerinizi yazmayı unutmayın. Katılmak istiyorum yazıp da bırakmayın. Oyun için nicklerinizi yazmazsanız ben sizi oyun içinde nasıl bulacağım? Öyle bir durum var. Veya ben sizin o adam olduğunu nasıl anlayacağım? Yani uğraştırır o tür durumlar. O yüzden gerek yok öyle bir şey. Bunu yaparsanız daha iyi olur. Yani bizim için daha, benim için en azından daha iyi olur. Dediğim gibi arkadaşlar daha fazla laf uzatmaya gerek yok. Çekiliş var. Hepinizi bekliyorum. O anki durumuma göre. En az bir tane golem spawner, bir tane inek spawner kesin de. Gerisi benim o anki çekiliş yaparken kafama göre kalmış durumda. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki video veya Minecraft videolarında görüşmek üzere. Bay bay.